Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, şu an çok güzel bir manzaranın eşliğinde oturuyoruz. Ee, bugün Ramazan'ın ikinci günü ve biz niyetliyiz biraz. Güzel günlerin gelmesini bekliyoruz ama böyle giderse çok zor, değil mi? Maalesef insanlar biraz uyuşuk çünkü. Dönen dolapların, oyunların farkında değiliz. Hiç farkında değiliz. Şimdi o konuyu açmayalım. Biz burada sizi güzel bir manzarayla böyle baş başa bırakmak isteriz öncelikle. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar, bizim toplumsal dayanışma mekanizmamız bin dokuz yüz seksenden itibaren yok edildi. O meşhur darbe var ya, hani o on iki Eylül darbesi. Oradan itibaren biz, e, toplumsal olarak bir araya gelme konusunda ve düşünme, daha doğrusu toplumsal ruh elde etme konusunda diyeyim, daha o bir konuşayım. Bu meselede çok eksiklikler ve çok, e, yanlışlıklar yaşamaya başladık. Saçlarım da Ömer Çelakıl gibi bu arada. Görüyorum. <coughs> Kuralın içindeki on beş sayısı tabii. Neyse. Şimdi, e, biz örgütlenemiyoruz arkadaşlar. Biz bireyselleştik. Bu serbest piyasa nanesi yüzünden de, yani neoliberalizm dediğimiz işte, e, rekabeti öngören ve insanı ekonomik hale getiren, e, literatürde buna homo economicus diyorlar. Homos benim çok sevdiğim bir tabir değil gerçi ama yine de olsun. Hani ekonomik varlıklar diyelim biz. Ekonomikleştirilen insanları görüyoruz biz. E, bin dokuz yüz seksenden beri dünya, ya bizim ülkemizde ve daha öncesinde yetmiş sekizde zaten başlayan Washington mutabakatıyla beraber dünyanın artık, e, serbest piyasanın içerisinde neoliberaliz-, neoliberalistleşen bir dünya düzenini biz görüyoruz. İşte, e, bunu bugünkü iz düşümünü tam olarak böyle halk diliyle nasıl açıklarım size? Mesela her mahallede pıtrak gibi böyle on tane yirmi tane kafe bitmesi ya da restoran bitmesi ya da dönerci bitmesi. Bu serbest piyasanın bir tezahürü. Bunun dışında, e, serbest piyasayı nasıl anlatabilirsin? İşte, e, aslında gereksiz şekilde insana, insanlığa gerekli olmayan ürünlerin sürekli pazarlanması ve seni tüketim çılgını haline getirmek, tüketim toplumu haline getirmek. Serbest piyasayı bir de böyle açıklayabiliriz. Ayrıca şöyle açıklayabiliriz. Devletin bütün yüce, ulvi işlevlerini kaybederek sadece güvenlik ve içi boş siyaset yapar hale gelmesi ve tamamen her şeyi özel sektöre bırakması. Bunu onaylayan bir sürü insan var. Bu işte bu kanalda da var gelip giden, e, bunu onaylayan, işte bunun olması gerektiğini söyleyen. Oysa devletin aslında olması gereken işlevsel o ulvi özelliğini hiçbir zaman biz bilemedik, anlayamadık. İşte halkın aslında seçtiği, amil kıldığı o hükümet aslında neye yarar? İşte nasıl bizi korur? Ee, bize hangi adil hakları sağlayabilir? Devletin potansiyeli nedir? Biz bunu hiçbir zaman bilemedik. Çünkü devlet dediğimiz zaman her zaman işte E, memur zihniyeti aklımızda beliriyor. İşte faşist bir zihniyet aklımızda nedense beliriyor. E, ki nedense değil aslında, normal bunun belirmesi de. Çünkü devlet işlevini tam olarak yapmıyor. Devletin aslında işlevi nedir? Halkın bir kere refahını sağlamak. Ama bunu adil bir şekilde sağlamak. Şimdi dünyada küresel bir çete var arkadaşlar. Var. Bunu, bunu onaylıyor musunuz? Bunu onaylayanlara söylüyorum. Küresel bir çetenin dünyayı yönetmeye soyunmuş ve bunu para basma yetkisini bile elinde bulundurarak yapabilen, sağlık sektörü, gıda sektörü gibi sektörleri, e, bu, bu zincirlerin en önemli halkaları olan bu, bu çetenin bir çete var. Bu çete varsa sen serbest piyasa, neoliberalizm gibi zırvalıklarla hiçbir şekilde dünyayı adil bir yere, bir ortama dönüştüremezsin. Çünkü bu adamlar serbest piyasayı bir bahane olarak kullanarak kendileri her yere çörekleniyorlar. İşte bin dokuz yüz seksende Özal bizim başımıza geldi ve Özal bizi küreselleştirdi arkadaşlar adeta. Dışarı açtı bizi. İşte ee, daha önceki statükocu anlayış, işte Demirel zamanı, e, en azından bizim kendi içimizde bir e, statükocu anlayış vardı Demirel zamanı ama bu maalesef işte Özal zamanı dışarı karşı bizi bağımlı kıldı ve herkesin e, serbest bir piyasa modelini benimsenmesi sağlandı. İşte fiyatlar e, arz talep dengesine göre serbest olarak şekillendi. Bu kimine göre iyi bir şey ama aslında çok iyi düşünürseniz dünyada küresel bir çete varsa bu çok kötü bir şey. Çünkü küresel çete tam da bu sistemden yararlanarak insanı hem uyuşturuyor hem e, dış sermaye her ülkeye, üçüncü dünya ülkelerine bu sayede girebiliyor ve ülkenin bütün malını, mülkünü tabiri caizse amiyane tabirle alıp senden söküp alıp seni dımdızlak bırakıyor. İşte bunu, buna sebep olanlardan bir tanesi, hepsi değil bir tanesi serbest piyasa modelidir. Eğer bir küresel bir çete varsa onların yargılanma yolunu açabilmek için bile devlet kavramını daha sağlamlaştırmamız, daha zenginleştirmemiz lazım. Ama bugün biz devlet deyince aklımıza işte vergi alan, işte, işte ifade özgürlüğünü yasaklayan bir model geliyor aklımıza. Oysa devlet bu değil, bu olmamalı devlet. Bunu düşünmeliyiz diyorum ben ve şimdilik size, sen senin söyleyeceğin bir şey var mı? Söyle kısaca.
Haklı. Bravo. Uzun uzun gelen herkesle tartışmaya gerek yok.
Evet.
Ee, öyle.
Ve herkese de bu arada hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Şurayı göstereyim mi?
Ee, biz şu anda niyetliyiz. Niyet tutan herkesin de Allah kabul etsin.
Ver.
Gösterelim.
Düşürmeden. Ver ver.
Az kaldı. Heh.